Narin Güran cinayetinde başlayan ikinci duruşma üçüncü gününde mahkeme kararını verdi. İşlenen cinayete dair tutuklu bulunan 4 sanıktan 3'ü hakkında anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran ve Salim Güran, amca Salim Güran hakkında savcılığın mütalası doğrultusunda ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları verildi. Yansıyan bilgilere göre mahkeme başkanı her üç sanık hakkında kararını ağırlaştırılmış müebbet hapis hükmünü açıklarken Narin cinayetini işlediklerinin sabit görüldüğü ifadesini kullandı. Davanın bir diğer tutuklu sanıklı durumunda bulunan Nevzat Bahtiyar hakkında ise 4 yıl 6 ay hapis cezası verildi. Kendisinin Salim Güran'ın tehditleri doğrultusunda bu cinayet işlendikten sonra yardım ettiği yönünde bir kanaatle kendisine 4 yıl 6 ay hapis cezası verildi dediğimiz gibi. Kısaca özetleyecek olursak Narin Güran cinayeti, Narin 21 Ağustos günü kaybolduktan 18 gün sonra 8 Eylül'de cansız bedenine ulaşılmıştı. Cansız bedenine ulaşılması sonrası yürütülen soruşturma kapsamında 12 kişi tutuklandı bugüne kadar. Bunlardan 4'ü hakkında demin ifadelerini, isimlerini zikrettiğimiz anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran, amca Salim Güran ve Nevzat Akdemir hakkında Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcı tarafından iddianame hazırlanmış ve yargılamalarına başlamıştı. Davanın ilk duruşması 7 Kasım'da görüldü. O duruşmada 3 gün sürdü. 3 günün ardından bugün ikinci duruşma ise geride kaldığımız günlerde başladı ve bugün üçüncü duruşmada, yani bugüne kadar dava kapsamında görülen 6 duruşmanın sonunda 6 gün, 2 gün duruşma, 6 gün süren 2 gün duruşması ardından mahkeme kararını vermiş oldu ve her 4 sanık hakkında, sanıklardan 3'ü hakkında ağırlaştırılmış müebbet, Nevzat Bahtiyar hakkında ise 4 yıl 6 ay hapis cezası vermiş oldu. Tabii buradaki durumu kısaca aktaracak olursak duruşma saat 18.30'a kadar sürdü. Savcılığın celse arasında mahkemeye sunduğu mütalasına karşı geride kalan 3 gün boyunca sanıkların sözleri alındı, savunmaları alındı. Sonrasında yine avukatlarının buna ilişkin beyanları alındı ve mahkeme heyeti müzakere etme kararını açıklamak üzere, müzakere etmek üzere 3 saatlik bir ara verdi. Saat 9.30 itibariyle mahkeme heyeti yeniden toplandı. Tabii kararın açıklanması beklendiği için adliye önünde ve çevresinde yoğun güvenlik önlemi alındı. Şu bilgiyi de kısaca paylaşalım. Mahkeme kararını açıklaması öncesinde arayı açıklamadan şöyle bir talepte de bulunmuştu. Sanıkların olası sağlık durumlarını göz önüne alarak adliyeye 5 ambulans çağrıldı ve kararın açıklanması beklediğinde mahkeme adliye bahçesinde söz konusu ambulansların beklenmesi istendi. Bir diğer durum ise dava sanıklarından bulunan Nevzat Akdemir'in, Nevzat Bahtiyar'ın ailesine yönelik bir güvenlik önlemi alındı.
Herhangi bir tehdit oluşabileceği nedeniyle Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü tarafından Nevzat Bahtiyar'ın ailesi arandı ve bulundukları adreslerden güvenli bir yere taşındıklarını söyleyebiliriz. Olası bir saldırıya karşı. Tabii hem dışarıda hem içeride güvenlik önlemleri yoğun şekilde alınmış dedik. Özellikle basın mensuplarının da bulunduğu, onlara yönelik de bir saldırı gelişebileceği nedeniyle polisler tarafından basın mensuplarının çalışma yürüttüğü alan polis bariyerleriyle güvenlik çemberine aldı. Aile tarafından, Güran ailesi fertleri tarafından olası bir saldırının önüne geçmek için. Aynı dakikalarda Diyarbakır İl Emniyet Müdürü Fatih Kaya da adliyeye geldi. Buradaki güvenlik önlemlerini denetledi. Yine adliye binasının içerisine girip oradaki çalışmaları da denetledi. Bu gelişmelerin ardından mahkeme heyeti kararını açıklaması öncesinde sanıklar yeniden duruşma salonundaki yerlerini aldılar ve son sözleri soruldu bu kez. Bunları kısaca paylaşalım. Sanıklardan anne Yüksel Güran son sözü sorulduğunda yüreğim yaralı ama Rabbim benim şahidim, kefilim, kızımın katili olmadım, kızıma zarar vermiyorum, başım diktir. Katilinin yanındayız şimdi, karar sizin. Bu sözleri sarf ederken Nevzat Bahtiyar'a işaret ediyor. Nevzat Bahtiyar ise Narin'i kesinlikle ben öldürmedim, cesedini Salim Güran bana verdi. Taşıma cezası neyse razıyım dedi. Ağabey Enes Güran ise doğruyu konuştum, hakkımı yiyenlere helal etmiyorum, üzerime atılı suçlamaları kabul etmiyorum dedi. Bir diğer tutuklu sanık olan amca Salim Güran ise Narin benim yeğenim, ona asla zarar vermedim, suçsuzum, beraat istiyorum şeklinde son sözlerini söyledi ve bu son sözlerin ardından ise mahkeme heyeti tekrarlamak gerekirse kararını açıkladı ve anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran, amca Salim Güran hakkında Narin Güran cinayetini işlediklerinin sabit görüldüğü değerlendirilmesiyle ağırlaştırılmış müebbet hapis cezalarını savcılığın mütalası doğrultusunda onayladı. Bir diğer tutuklu sanık ise Nevzat Bahtiyar hakkında ise suça yardım etme suçlamasıyla 4 yıl 6 ay hapis cezası verilmiş. Hakkındaki hükmün aslında önceden hazırlandığı ve bunun beklendiğini dile getirdi. Bunu mahkeme huzurunda da dile getirdi ve bu konudaki şeyin aslında mahkemeye yönelik, mahkemenin kararına yönelik bu zamana kadar bir yönlendirme içerisine girildiği, bunun medya tarafından ya da diğer kişiler tarafından böylesine bir yönlendirmeye gittiğini, yargılamaya, etkilemeye yönelik bir teşebbüs içerisinde bulunduğunu dile getirdi. Mahkeme başkanı da aslında söz konusu avukatın bu söylemlerine ilişkin olarak şu yanıtı verdi. Yani bugüne kadar dava dosyasında yer alan bilgileri avukatlar olarak sosyal medyada sizler sürekli paylaştınız. Bu yetmedi. Kadın programlarına bile dahil katılıp bu konudaki bilgilerini paylaştınız. Biz bugüne kadar sustuk şeklinde bir ifade verdi. Tabii dediğimiz gibi söz konusu kararın çıkması bekleniyordu savcılık mütalası doğrultusunda, fakat burada şaşırtıcı bir durum olarak sadece Tutuklu sanıklardan Nevzat Bahtiyar'a ilişkin verilen hapis cezası oldu. Nitekim mütalada kendisi hakkında da ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep ediliyordu. Fakat mahkeme heyetinin kararı bu yönde olmadı. Kendisine suça iştiraktan, suça yardım yataklıktan 4 yıl 6 ay hapis cezası verilmiş oldu. Tabii görülen yargılamada, yani Narin Güran cinayetine ilişkin iki duruşma görüldü dedik. Bu iki duruşma 6 gün boyunca devam etti. Bugün mahkeme kararını açıkladı sanıklar hakkında, fakat şu bir gerçek ki biz halen Narin Güran cinayetinin aslında tam olarak kim tarafından işlendiği ve neden öldürüldüğü konusunda bilgiye sahip değiliz. Görülen her iki duruşmada da bu bilgi açığa çıkmadı. Sanıklar aslında büyük bölümüyle hem soruşturma aşamasında hem de kovuşturma aşamasında verdikleri beyanlarda, savunmalarda bu durumu, bu bahsettiğimiz hem faili gösterecek hem de nedenleri gösterecek bir hakikat ortaya çıkmadı. Şunu da kısaca paylaşalım. Aslında bugün mahkemenin kararını açıklamış olsa da hukukçulardan bu durumu, bugüne kadarki yargılamanın seyrini, mahkemenin bu yöndeki, savcılığın bu yöndeki mütalasını kendileriyle konuştuğumuzda bu noktalara kendileri de dikkat çekip şöyle bir bilgi de aslında paylaşıyorlar. Hala hazırda söz konusu sanıklar hakkında bu hapis cezaları verilmiş olsa da mahkemenin aslında bu cezaları verirken gerekçelendirdiği dava dosyasında iddianamesinde yer alan ve yargılamalar boyunca sıklıkla üzerinde durulan verilerin, yani delillerin, suçlama olarak yöneltilen delillerin kesin bir hüküm taşımadı. Bunlardan biri aslında en önemli noktalardan biri daraltılmış baz istasyonu verileri üzerinden oluşturulmuş rapor. Nitekim bu rapor üzerinden aslında aile fertlerinin saat 15, Narin 15.15'te kaybetmiş hatırlayacağınız üzere 15 ve 16 saatleri arasında cinayetin işlendiği belirtilen Narin Güran ailesinin evinde oldukları üzerinden bir yorumlama söz konusuydu. Veriler üzerinden, yani daraltılmış veriler üzerinden böylesine bir bilgilendirme yapılmıştı raporda. Fakat hukukçular aslında dava iddianamesinde dediğimiz gibi iddianamesinde yer alan ve mütalanın, savcılık mütalasının dayandığı bu unsurun bütünüyle bir somut delil niteliği taşımadığı görüşünde ve büyük olasılıkla bugün davadan karar çıkmış olsa da çıkacak kararlar doğrultusunda söz konusu mahkeme kararının istinaf veya Yargıtay tarafından bozulabileceği ve aslında bugün ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilen anne, ağabey ve amca hakkındaki hükmün bozulabileceği, yani 3-4 yıllık bir tutukluk ardından Yargıtay'ın böylesine bir karara gidebileceğini görüşlerini de paylaştılar. Bunları da kısaca aktarabiliriz. Buradaki hava hep gördüğünüz gibi mahkemenin kararını açıklaması sonrası içeride bulunan Hukukçular, davayı takip edenler, siyasetçiler mahkeme salonundan yavaş yavaş ayrılma durumuna şu an haliyle. Tabii mahkemenin, adliyenin çevresinde de yoğun bir güvenlik önlemi var demiştik. Çok sayıda yurttaş da bugün adliyeye geldi karar öncesinde. Tabii adliyenin yakınına yaklaştırmadılar fakat adliyenin karşı tarafında bulunan caddenin diğer kenarında birçok yurttaşın buradan mahkemeden çıkacak kararı merakla beklediğini söyleyebiliriz.